Sen şimdi benden gizli gizli bütün prosedürü hallettin, öyle mi?
Evet.
Ne ara yaptın, nasıl yaptın, ben nasıl fark etmedim?
Sen çocuk evladı edinmek istediğini söylediğinde ertesi gün avukatla konuştum.
E söyleseydin ya beraber yapsaydık.
Ya seni hemen umutlandırmak istemedim. Yani bir sordum, soruşturdum, uygun muyuz, değil miyiz diye. Sonra Allah korusun uygun olmayız, sen de üzül istemedim.
Uygunuz ama değil mi? Ben, ben bakmıştım, uygunuz değil mi? Değil mi? Değil mi?
Evet, evet uygunuz, merak etme. Yani uygun bir aileyiz. Ondan sonra bütün şartlara uyuyoruz. En önemlisi çok istiyoruz. En önemli şey oymuş biliyor musun?
Öyle mi?
Çok istiyor olman. Evet.
Ya. İnanamıyorum.
Bekle.
Nereye?
Bekle.
Nereye?
Geliyorum, bekle.
E söylesene nereye gittin?
Bekle.
Haluk neredesin ya? Hadi. Ne yaptın içeride?
otuz yıl önce başladı hikaye. Bileti geç kesen adam. İskeleye geç yanaşan vapur. Bir türlü dolmak bilmeyen dolmuş. İstanbul'un deli trafiği. Hepsi bir olmuş. Şimdi özür diliyorlar. Affedersem namerdim. Yelkovanla akrep bile utanmış seni bana geç getirdiği için. otuz yıl süren hikaye. otuz yıl birlikte geçmiş bile olsa bana keşke daha önce olsaydın dedirttin. Keşke daha önce görseydim. Keşke daha önce sevseydim. Keşke daha önce öpseydim. Keşke daha öncelerimin hepsi için teşekkür ederim oldum.
Biraz.
Senin kocaman bir kalbin var biliyor musun?
Ve bu kalp hep senin için atacak.
Ya. Bir daha söyle.
Ne dedim?
Biraz önce söylediğini söyle.
Delikanlı adam bir kere söyler.
Ya Haluk ya bir iltifat ettin onu böyle hemen hızlı tadını çıkarayım biraz.
Ay kusura kalmayın. Ee, yanlış zamanda geldim galiba.
Yok yok gel gel.
Yok yok gel. Hoş geldin.
Evet, Kadriye annenin koca adayı geldi de Hüseyin'in gazabından kaçtım geldim buraya.
İyi yapmışsın gel güzelim.
Ay ya ben sizi böyle görüyorum ya, o kadar mutlu oluyorum ki Meltem Hanım ya, çok mutluyum.
Biz de çok mutluyuz çünkü yeniden kocaman bir aile olacağız.
Nasıl yani? Kocaman bir aile olacağız derken?
Haluk evet dedi, kabul etti.
Ay çok sevindim ya. Gerçekten mi? Ay ne güzel. Hemen hazırlıklara başlayayım o zaman ben.
Bir şey daha var. Hazırlanın. Üç hafta sonra Duygu'nun yanına gidiyoruz. Sen de geliyorsun.
Gerçekten mi?
Evet.
Haluk Bey ne diyorsunuz ya? Ben ilk defa ecnebi memleketine gideceğim. Yaşasın.
Bak vize için gereken formları aldım. Orada onları dolduracaksın. Üç hafta sonra gidiyoruz.
Ay hemen gideyim.
Aa.
<laughs> Nereye gitti bu?
Ne bileyim ben.
Acaba şimdiden bavulunu falan mı hazırlamaya başladı?
Yok canım sen ne yaptın ya? O geçen sefer de Duygu çağırdığında çok heyecanlanmıştı. Hemen böyle İngilizce çalışmaya başlamıştı. Süpersin sen ya.
Sister, sister, kardeş. Öğrenmiştim zaten. Ee, başka ne?
Emine ne yapıyorsun sen?
Ee, ben mi? Şey, İngilizcem geliştiriyorum Haluk Bey. Bu da benim e, öğrenme kitim. İngilizce kitim oluyor. Ee, şimdi ben diyorum ki ya kaybolursam oralarda. My name is Emine. What's your name?
Haluk.
Nice to meet you.
Ya senin bunun için çalışmana gerek yok ki. Duygu orada senin her işini halleder yani.
Wow. Olmaz. Benim acilen İngilizce öğrenmem lazım. Olmaz.
Biz sana yardımcı oluruz Emineciğim, sen merak etme. Haluk kırma kızın hevesini. Çalışıyor işte. Emine, sen eğer bu kadar İngilizce öğrenmek istiyorsan ben seni bir İngilizce kursuna yazdırabilirim.
Hı. Ay yok Meltem Hanım, benim o kadar zamanım yok. Yani benim acilen öğrenmem lazım. Üç haftada hiçbir kurs bana yardımcı olamaz yani.
Merhaba.
Welcome, welcome.
Hi. How are you Emine? How do you do?
Fine, çok şükür fine. And you?
Aa, ne oluyor burada?
Ya Duygu'nun yanına gideceğiz de. O yüzden Emine İngilizce öğreniyor.
Ha.
Sit down, sit down.
Thank you Emine, thank you. <laughs>
Zero'ya bak, hemen adapte oldu.
Ben dünya vatandaşıyım abicim. Böyle durumlara anında adapte olurum bir kere, tamam mı?
E, gözünüz aydın, havuç bulunmuş sonunda. Yüzünüzde gülüyor.
Hmm. Aa bir şey söyleyeceğim unutmadan hemen. Yarın akşam hep beraberiz. Emre de geliyor bir kız arkadaşıyla.
Vay vay vay, Emre kız arkadaşıyla geliyor. <laughs> Yoksa gelin mi geliyor Haluk ha? <laughs>
Tuna.
Ya öyle bir şey değil. Gerçek arkadaş yani arkadaş.
Ayrıca kim ne yapsın bizim oğlana? İşsiz güçsüz.
Haluk'cum hatırlatırım. Biz tanıştığımızda sen de işsiz güçsüzdün.
O ayrı bu ayrı.
Hmm, tamam neyse şimdi bunun kavgasını yapmayalım. Size müthiş bir haberimiz var.
Aa, nedir?
Benim de var.
Nedir?
Dur, benim, benim de var, benim de var.
Ay Tuna!
Gönül ben söyleyeyim. Bir, bir, bir dakika ben söyleyeyim.
Ay kız bir şey söyleyecek. Niye kesiyorsun lafını ama?
Tamam Gönül bir saniye izin ver. Harika bir restoran varmış. Gerçekten mükemmel. Bizim size sürprizimiz olağanüstü olacak. Hep beraber o restorana gidiyoruz. Çünkü restoranda şöyle bir durum var abicim. Ölmeden önce gidin, ne varsa ne yoksa yiyin diyorlar. Oraya gidelim mi? Ha? Hadi gidelim mi? Ne dersiniz?
Kız bir şey söylüyordu, kestin Tuna.
Ya tamam tamam. Madem şimdi Tuna böyle bir şey söylüyor, hadi hep beraber restorana gidelim. Hem de böylece bu müthiş haberi kutlamış olursa.
Bence süper olur.
Ay ama ben çok merak ettim. Söylesene şimdi.
Bir dakika, bir dakika. Oylama yapalım. Önce restorana gidip orada da bu, bu güzel sürpriz dinleyeceğiz. Kabul edenler elini kaldırsın.
İyi tamam.
Hasbinallah.
Haluk elini kaldır.
Hadi Haluk sen de kaldır. Ay be! Gönül ilk defa bir teklifim dört evetle kabul edildi. Hadi gidelim, hadi.
Ay Tuna, Tuna. Ay iki dakika Meltem bir şey söyleyecekti yani. Niye müsaade etmiyorsun kıza? Hadi Meltem.
Aa yok, Meltem haklı. Gidelim orada söylesin.
Bugün de zaten herkes bir şeyler saklıyor benden. Hiç anlamadım.
Vay. Zero'ya bak. Dominant teyzeden bir şeyler saklıyor. Ne oldu, sen yürek falan mı yedin?
Yapma Haluk. <laughs> Niye öyle bir şey olsun ki yani? <laughs>
Evet tamam hadi hadi toplanın. Ben ceketimle çantamı alıp geliyorum.
Orada aç kalmayız değil mi orada?
Saçmalama ya. Dünyanın en güzel yeri diyor. Herkes o kadar çok yazmış ki. Yani ölmeden önce mutlaka ne varsa yiyin diyorlar.
Çok açım ha.
Vallahi bak yani acayip şey getirmişler ya.
Me too. I am hungry.
Emine'ye bak, bayağı ilerleme kaydetmiş.
Evet vallahi. Emineciğim sen de gelmek ister misin?
Yok Meltem Hanım, ben daha İngilizce çalışıyorum. Thank you, thank you.
See you later, alligator. <laughs>
Yani kurt gibi açım.
Bye bye.
Müthiş yemekler. Bayılacaksın Haluk.
Evet, göreceğiz.
Bayılacaksın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol Ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.